Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Balkanlardan aldığımız abur cuburları denedik. <laughs> Denedik çoktan.
<laughs> Denedik. Çoktan denedik ama siz başta bunu izliyorsunuz.
Keşke daha düzgün şeyler deneseydik ama sıkıntı yok.
Evet.
Öyle şey yaptık.
Aldım. Evet kızlar.
Evet.
Arkadaşlar ben de Haribo bile var.
Arkadaşlar aldığımız şeylere bakın.
Evet.
20 euro yazıyor.
Hemen kameraya göster.
Vitaminli.
Gerçekten
Ben bu arada vitaminli su alacaktım ve beni durdurdular, vitaminli suyu ne yapacaksın, tadı bok gibi oluyor diye.
ama iğrençtir kızlar.
Yani. Ama yine de çok şirin görünüyor işte.
En iyi sular hakkında ne düşünüyorsun?
Bu elmalı.
Elma.
Çeşme suları hakkında.
Bu da
Tadına bakmadım.
Suyu da tadı değil.
strawberry, yani çilek demektir.
Suyu sulandırmışlar.
<laughs>
Elimin temizlendiğini hissetmiyorum.
Diğer içeceğimiz, bunu tanıtalım mı?
Evet. Bu da Fanta.
1,5 litre tropikal Fanta.
<laughs> 1,5 litre olması önemli ama çünkü
Tropical Fanta, evet.
Evet yani.
4'te deneyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Ve bardağımız yok.
Ben şişemi aldım.
Bu arada çok mantıklı ama ben su bitirmedim.
<laughs> Ben bu...
O yüzden şişem yok.
Aa, diğerini getirseydim.
Benim de çöpte galiba. Ama benim şeyim var.
Şurada birisinin var senin.
Monster kutum.
Ay evet.
<laughs> Boş.
Benim bir şeyim yok.
Evet, çünkü hani biraz hijyeni şey yapayım da en azından 3 kişi dönsünler diye düşündüm.
Benim de bir şeyim yok şu an. Tamam, 2 oldu.
Evet.
2 kişi dönüyoruz.
2 oldu.
Başka ne var? Neyimiz var?
Pekala, şunu bu devrilmesin, şunu yere koyuyorum.
Evet, bunu buraya yere koyalım.
Böyle bir şeyimiz var.
Başka neyimiz var?
Ne bilmiyorum.
Evet.
Bu biskolatanın çakması.
Güzel, bu biskolata şeyine benziyor. Tadı umarım güzeldir. Beğenirsek, beğenirsek.
Beğenirsek yeniden alırız.
Yaban Mersinli şeyimiz var.
Kapıyı.
<laughs> Kapı.
<laughs> Yaban Mersinli nektar.
Ya bir şey ben bu arada sevmiyorum ya. Ben yaban mersin özü denemiştim. Özlü böyle
Gerçekten
Yaban...
karıştırıp beğenmemiştim.
yaban Mersin de sanırım en sevdiğim meyve.
Gerçekten mi?
Evet ve hani
Ben böyle egzotikleri severim ama
Bana tadı yaban mersinli şeyler bana çok fake geliyor.
evet.
<laughs>
Evet.
çok fake geliyor.
Çok böyle
Çok fake geliyor.
<laughs>
tatlandırıcılı. Canım senin paketinden devam edelim.
Evet evet. Aa, evet pardon.
<laughs> Nisa o Doritos'u çıkar.
Kızlar ben de
O Doritos'un tadına bakacağım.
bir adet içinden oyuncak çıkan cips var.
Bunu Esra'ya özel bir açılış videosu çekeceğiz.
Evet. Bu Esra'ya özel. Bunu keserim olmadı.
Evet.
Bunu kızlar şöyle şuraya bırakıyorum.
Bilmiyorum, eğer beğenirsek ben kendim falan alırım.
Ay ben bunu denemeyi çok istiyorum.
Bir adet pizzalı cips.
Evet.
Evet.
Oha, onu niye?
Ve burada ne kadar az şey almışız.
Onun tadı çok güzel bu arada.
Bizim çok az şey almışız.
Ve böyle bir şey aldık. Bir de dondurma aldık ama
Ama bir şey değil mi?
Tatlarına bakıp bence tekrar gidelim.
dondurmaları yedik.
Ama hocalar izin verir mi?
Bunları nah bitiririz.
Bunları nah bitiririz tabii ki.
Evet.
Yani hani imkanı yok. Onun tadı çok güzel.
Ya bu arada bir şey, biz sadece Belgrad'da kalmadık.
Bu zaten güzel görünen bir şey.
Sonuçta diğer Balkanlarda büyük ihtimalle tıpatıp aynıları vardır.
Böyle bir şeyimiz var. Evet.
Muhtemelen.
Ve fiyatları da daha ya norm aynıdır gibi geliyor.
Sweet chili'li Doritos.
Burası en pahalılarıymış sanırım.
Biz en pahalıda bile parayı bitiremedik
Bir şey diyeceğim.
Evet.
biz.
Bizim bir şeyimiz daha var.
Öyle bir çıktı şu an çok korktum.
Aa, ben bunu çok merak ettiğim için almıştım.
Bu arada bu çok güzeldir.
Çünkü sour cream hani
Bu net. Çok güzeldir.
Kızlar evet onu göstereceğim.
hayatta en sevdiğim şeylerden biri.
Böyle bir şey var bir de ve
Hayır ben buradan çıksam çok komik olur. Altıma bir sıçarım senin.
bir de böyle bir şey var.
İstediğin gibi oturup orada yayılabilirsin.
Dur. Arkadaşlar bacon cips.
Bacon.
Bacon cips.
<laughs> Bacon.
Hani bacon asla
Bacon cips.
Hayır.
değil, bacon.
Şimdi.
Bacon. Sonra bir bacon cips.
Doldurun önce kendinize. Bacon cipsi siz ikiniz bir deneyin. Biz denemiyoruz.
Bakayım içinde şey var mı?
Domuz mu?
<laughs> Bacon var mı?
Bacon.
Öyle bir bakayım içinde şey var mı?
Bacon.
Ya şu medeniyet şeyinden nefret ediyorum.
Acaba içinde cips var mıdır?
Niye tamamen çıkartmıyorsunuz
Ya
Tamam.
ki yani?
evet.
Tamam, atmayacağım yere ama onu koparmak istiyorum.
Nefret. Aşkım şunu bir tutar mısın? Şunu açıp şey yapacağım şimdi. Şunlar fazla medeni olduğu
Allah'ım ben şunu çok merak ediyorum.
Bak
için.
Çok ilgimi çekti.
al işte, al işte.
Ama siz bacon cipsin ayakkabılarını çek ama.
Ben bunun tadının bok gibi olduğuna emin edebilirim bu arada.
Ben o tadının plastik gibi olduğunu düşünüyorum.
Tadı ne gibi biliyor musunuz? Bence hiç sevilmeyen bir tane cips var ya, üçlü cipsler arasında böyle hiç sevilmeyen.
Ha evet.
Evet şey
Bence net bu.
Yeşil olan değil mi?
bence ne biliyor, hayır biliyor musun?
Evet, net bu.
Cheetos'un bir tane ayak kokulu bir tane böyle kocaman bir cipsi var, böyle plastik gibiydi tadı.
Bence ayak kokusuz olan bu. Fıstıklı mı bir şeyli var ya, ayak, evet.
Anladım anladım. Ben neyden bahsettiğini anladım.
Ay ananı geçeyim.
Ayak kokusuz olan bu, yeşil, evet.
Kızlar neyse alın. Al. Açıyorum kızlar.
Aç canım.
Oha!
Gerçekten mi?
Güzel bayağı.
Çok iyi.
Valla.
Ben Fanta'dan nefret eden bir insanım bu arada.
Alırız o
Ben Fanta'yı da
Kızlar
zaman.
severim. Bunu da çok sevdim.
Aşırı iyi.
Alırız o zaman.
bir şey diyeceğim, bok gibi kokuyor.
Çok iyi.
Kokusuna bakabilir miyim?
Bir şeyin bok gibi kokuyor.
Iıı. Harbi.
Oğlum.
Domuz kokuyor arkadaşlar.
Doğa bunu sen al ya. Beğenmedim.
Bu arada ben kokusunu beğendim.
Ben yerim.
Kuzey buna tapıyor.
Ben yerim. Bunu kenara koyayım ben.
Tatsal beğenmedin mi?
Ha?
I'm sorry.
Midem bulanır büyük ihtimal devamlı yesem.
Evet.
Ben Fanta istiyorum. Bana Fanta verin.
Al aşkım. Fanta gayet güzel bir şey. Midemizi şimdi yakmasın diye ben devamını getirmeyeceğim.
Evet.
Ama gerçekten bayıldım.
Bayağı iyi.
Yani. Acaba mavisi bence bu kadar güzel değildi bence.
Bence.
Kokusundan bile tatlandırıcı alıyorum.
Aşırı şekerli ve boş bir şeker.
Evet aşırı, aşırı fake ve şekerli
Çünkü
Evet.
oluyor.
altları dolu değil. Aşırı boş.
Ya ben doğal olacağına inanmıştım.
Bebeğim yok. <laughs>
Ben yani doğal içmedim ama doğal değil bence.
Ve tadı hiç güzel değil.
Suyun bile içi boş.
Bir şey söyleyeceğim. Cidden hepsi bütün yiyecekler ve içecekler, yiyecekler de dahil. Suyla karıştırılmış gibi.
Söyle o kelimeyi.
Sası.
Sası.
<laughs> Sası. Sası.
Sası.
Bir şey değil mi? Bu ne biliyor musunuz?
Böyle ekle. Sası.
Blueberry aroması artı tatlandırıcı. Bu kadar. İçinde başka hiçbir şey yok.
Tamam evet, tatlandırıcı kokuyor çünkü
İçinde başka
İçinde su da var.
tatlandırıcı.
hiçbir şey yok. Yani suyla karıştırılmış tabii ki.
Evet.
Evet, sweet chili Doritos.
Hocam karşıya gelin.
Hocam 125'in karşısı.
Bu arada bir tek bu güzel.
Oha!
Ben ıslak mendil çıkarmadım mı?
Çok iyi.
<laughs> İlkeciğim ıslak mendil deniliyor. İlkede 3 paket bir ıslak mendil vardı.
Kızlar antibakteriyel.
Bu harbi çok güzel.
Beğendim.
Biz bunu yeriz.
Ama
Ama bunun da altı boş değil mi?
bunun altı dolu çünkü Doritos. <laughs> Bunu özel bir ülkeye özel değil.
Bu dehşet güzel.
Ama
Çok güzel. Bunu yiyelim arkadaşlar.
Türkiye'ye götürür müyüm?
Bunu kenara kaldırın.
Buna giderken ben götürürüm bu arada.
3 ya da 4 bu arada. 5'lik değil, mükemmel değil. Daha iyi Doritoslar var.
Ben daha iyisini tatmadım.
Bu arada benim tam aradığım tatlı bir şey, evet.
Benim de.
Beğendim.
Giderken alalım bundan.
Allah aşkına. Çok iyi.
Tadı ne gibi?
Arkadaşlar bunu alın.
Sweet chili.
Çok iyi.
Pembe Doritos. Ama neli? Yani tadı neye benziyor? Sweet chili'ye benzemiyor bu arada. Ama güzel. Yani gerçekten sweet chili umuduyla alırsanız beğenmezsiniz ama
Yani rastgele bir şey gibi alırsanız beğenirsiniz bu arada.
evet, Doritos'ların içinden bence en güzeli buymuş.
Evet, çok iyi. Kapıyı kırdılar. <laughs> Kapıyı kırdılar.
Merhaba.
Alın ve başınıza çalın. Sen de şunu al ve koy çantana.
Fark etmiyor musun? Sen de al koy şunu çantana.
Ben gerçekten fark etmiyorum ya. Bir şey diyeceğim, çok güzelmiş alalım.
Yine mi cipsten gidiyoruz?
Bence cipsten gidelim. Yani böyle tür tür gidelim.
Cipsten gidelim, baharatları. Evet.
Hı.
Tamam,
Tatlıyla baharatlıyı
Yoksa midemiz...
pekala.
karıştırmayalım.
Sen bunları nasıl kapatacağız ya?
Öyle kapatacaksın. Hayır, onu öyle ya, mal mısın? Kıyafet mi katlıyorsun? <laughs> Aldı ve ucunu kıvırdı, kenarları kıvırıp şey yapmaya çalıştı.
Geldiği yer bir Avrupa ülkesi.
Girls.
Ben bunu her seferinde yamuk tutuyorum. Bunu deniyoruz.
Sour cream.
Bayağı sour cream ne?
Şey, ekşi krema.
Ekşi krema.
Yani yoğurdun Ukraynalı versiyonu.
Ha.
Bir şey bizde de zaten yok muydu ona
Ha.
Evet.
benzer şeyler?
I'm sorry.
Yani.
<laughs>
I'm super psycho,
Şarkı
Ve soğanlı.
crazy when I turn the lights on.
Ben de o kadar yok.
Kızlar arkadan bir şarkı mı açsak hafiften?
Açıyorum. Bu arada ben açacaktım.
Bana açtırmayın.
Britney Spears açar mısınız? Britney Spears açmak istiyorum.
Britney Spears mi? Hemen telefonum şarjda ama açarız.
Aşkım sen hoplama.
Yap aşkım.
Neyse kalmazsa ben bunu pet şişeme doldururum birazını.
Bu arada bizim şeylere benziyor. Lay's'in şeyi var ya, Lay's'in yeşilliğine benziyor bildiğiniz şey.
Bence de öyledir büyük ihtimalle.
Hı hı. Lay's'in yeşilliği. Ama biraz daha farklı. Yavan bir tadı var.
Yavan mı?
Sası.
Ben çok istemiştim onu.
Sası değil, yavan.
Onu böyle şeyle aldım. Hani aman tanrım sour cream mi diye böyle.
Ama telif yer miyim acaba şarkıda?
O kadar kötü değil.
Sıra pizzada.
Evet.
Bu büyük ihtimalle alışık olduğumuz bir tat ama zaten.
Oh my god, what is this?
Beğenmedim. Bok gibi.
Şey...
Yok.
Bizim bunun tadı yok.
Esra'ya özel bir ayrı video çekeceğiz o yüzden.
Evet tamam, videonun devamı.
Dur Esra, şöyle koyabilir miyiz minik bir yere? Bizi kapatmayacak.
Esra'cığım gel bakalım canım benim.
Olabilir mi? <laughs> Neyse biz seni görüyoruz. Önemli olan o.
Evet sen bizimlesin mesela.
Lütfen köşemi göster onlara.
Anlamadım ben. Yani bunu mesela valizine falan da yerleştirebilir ama şu tipe bakınca kötü değil.
Sadece kendisine ait.
Bence kötü çıkmayacak ama.
Mesaja bir bakayım.
Kurabiye mi bildiğin?
Oha!
Şuna bakınca dünyanın en soft şeyine benzemiyor mu?
Değil mi?
Kızlar size bir şey söyleyeyim mi? Bunun tadını tanımlamak için.
Hanım eller.
Hayır. Sosu.
Cipsin yanına koy. Ya Kutay geldi.
Hey, hello.
Hello, welcome YouTube falan.
Ne?
Şu an 203'te misin?
Yes.
Tamam, beğenmediğim
Basarız.
Tamam mısınız siz?
40 euro kullanma ücreti dedim. Hani klima 40 euro olamaz.
Biz de öyle sandık Betül sabunu açtı bir şey olur mu?
40, ben 40 liraya yemek yemiyorum.
Ben de dedim ki bunu deniyoruz.
Adam.
<laughs> Biz bugün okula geç kalacağız.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben her böyle yaptım Elif Nisa kapatıyorum.
<laughs> Hiç sıkıntı değil.
İstisnasız hep Elif Nisa'ya bak.
Yedim, yumuşak olursa çok sevineceğim.
Bence yumuşak değil.
Lütfen.
Bisküvit yazıyor.
Kızlar ablama bir
Sert.
Ananı ya.
Ya hayır ya, hayır ya.
Sert.
Ben yemeyeceğim sertse.
<laughs> Al al al.
Yemeyeceğim ya.
gibi. Bok gibi, en kötüsü buydu.
Gerçekten ben beğendim.
En kötüsü bu.
İşte ben çilek sevmem. Bu arada.
Ver ben çekerim.
Kızlar kusacağım şunu da canım ısırdım yarım yani eğer yerseniz korkunç.
Kutay yer.
Çok yapay bir tadı var.
Ay.
Attım oraya ben direkt.
<laughs> Zoomlayacağım burada.
Ben
Arkadaşlar ben bunu 203'e götürüyorum.
<laughs> dur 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 şunu da deneyelim.
<laughs>
Evet hepsini
Bunu
Tamam.
deneyip öyle.
beğeneceğimize o kadar eminiz ki bu arada.
Bunu aldığımız ve güzel çıkan tek şey, pardon iki şey Fanta ve Sweet Chili'ydi.
Sweet chili.
Sweet Chili nerede ya?
Keşke paket paket bunlardan alsaydım.
Ben bundan da artık umutsuzum.
Ben bu arada
Al şunu da götür de.
Verin aşkım.
Ay iyice beklemişim.
Şunu da bir deneyip öyle mi götürsek hiç emin olmadım.
O çok güzel. Ben onu yedim.
Tamam o zaman. Tamam o zaman.
beğendim bu arada.
Götürmeyelim o zaman.
Tamam evet, dumanlı bir tadı var, evet aldım.
Ya istiyorum.
Dene lütfen, sisliyse söyle, hiçbir denemeyelim.
Ya artık sisli ve sası şeyler yemekten nefret ediyorum.
Ya bunların tadı çok güzel bu arada. Yani Türkiye'dekiyle aynıysa çok güzel.
Tadı kötü değil. Kötü değil.
Okey o zaman hadi baskına gidelim.
Onu düşündüm biliyor musun?
Abi bizim bu arada
<laughs> Ya oğlum baskın basanındır olduk. Kutay Bey burada. Oğlum dedim ya baskın basanındır oldu diye.
Görüşürüz, biz size gidiyoruz. <laughs>
Sen de gelirsin.
Sayın bezmenler kapıyı açar mısınız efendim?
Ya.
Sayın bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız? Baskına geldi.
Ben onu bilmiyorum. Ben çalışıyorum. Ben çalışıyorum. Kapat o kamerayı. Kapat. Kapat. Parça parça ederim seni. Kapat. Buyurun.
Baskına geldik, çok sıkıldık da.
Ay bu arada sessiz olun durun.
Kutuya yatak yok, haberiniz olsun.
Orada Kutuya yasak selam verip geldik.
Ha.
Girelim mi odamıza?
Girin.
Girelim bence.
Bir şey yok zaten.
Betül ittiriyorum ya. Arkadaşlar cipsleri beğendiniz mi?
Arkadaşlar bunlar ne tesadüf.
Biz eğleniyoruz.
Oğlum çocuk sadece maç izlemek istemiş. Niye bir şey yaptınız? Oraya yaptınız mı? Rüştü yaptınız mı?
Odada boş boş yatıyoruz zaten.
Rüştü'ye
Ne olur bir yapsanıza.
Yaptığımız
Bir yapsanıza.
kapı tıklattım.
Ne
Hayır
Var işte.
olur oğlum yapın ya.
ben çok korkuyorum, çok korkuyorum Rüştü'den.
Ne olacak?
Biz hepimiz çok korkuyoruz.
O güler güler yapın. Abi çok merak ediyorum hadi.
Kanka ben Rüştü'nün iki kez kapısını tıklatıp kaçtık biz.
Abi bir şey değil mi? Rüştü o kadar korkuyorum ki.
Hiçbir şey olmaz. Gidin yapın.
Ve Rüştü kapıyı açtı baktı falan, tamam mı? Hani gerçekten çok korkuyorum.
Şey düşünsene Rüştü'ye girip Sayın Bezmen <laughs> açar mısınız efendim?
Yapsanıza.
Hayır
Yapın.
Sayın
yapmayacağım.
Oğlum hadi ya.
bezmenler yaparsak
Sen de
Tam benim iznim
kızmaz mı gerçekten?
gelirsen yaparım.
var.
Sen de gelirsen yaparım.
Şey yapalım.
Hayır. Ben geldim ya benim.
Yunanistan'a
O zaman umurumda değilsin.
Ben
canım.
Heh.
Ben her yere herkesi ittiriyorum.
Yunanistan'a yapalım bir şey.
Ne?
Sen niye buradasın oğlum?
Hayır.
Maç izliyormuş. Yok o değil, Rüştü'ymüş pardon.
ya.
Oğlum Rüştü değil Kayra değil miydi maç izlemek?
Kim maç izliyor lan?
Kayra olması lazım.
Kayra'dan mı izliyor?
Acaba herkesin kapısını tıklatıp <laughs> her yere baskın
Tutulan kişi.
her yere bir.
Abi bak mesela buraya nasıl çıkıyoruz?
Gerçekten çok uçmak istiyorum.
Aman tanrım.
Bahsettiğimiz yer burasıydı, oturmalı yani.
Şimdi bence burası ayrı bir yer aşkım.
Bizim oda direkt şuradaki oturma yeri
Kümes mi var?
Bence burası ayrı bir yer.
Yani çocuk oyun alanıymış pardon.
Tam bizlik bir yer.
Evet.
Kusacağım midem bulanıyor.
Evet bu arada çok iğrenç orada bebek. Daha fazla böyle...
Ben çok fanta içtim.
Evet ben de fazla.
Aa, keşke polom yanımda olsaydı. Poloma ya.
Daha fazla video çekecek miyiz ona göre devamını getireceğim. Bu abur cubur videosunu ayrı yapacağım.
Bence şu an çekmeyelim. Bence şu an gerek yok.
Pekala. Videonun girişi yok bu arada. Hepinize merhaba
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Balkanlardan aldığımız abur cuburları denedik. <laughs> Denedik çoktan.
<laughs> Denedik.
Çoktan denedik ama siz başta bunu izliyorsunuz.
Keşke daha düzgün şeyler deneseydik ama sıkıntı yok.
Evet.
Ya şey hani o dinarları alıp çöpe atsaydım da aynı vibe'ı verilmiş gibi bir <laughs> his var.
Spoiler. Evet. Yani dinarları aldım ve Kutay'a verdim şu an yani.
<laughs> Evet.
Evet.
En azından denedik.
Evet en azından denedik.
Yani denedik. Bir de paramız çok koymadı yani.
Paramızla rezil olduk.
Paramızı rezil de oldu.
Bu arada fazla koymadı bize.
Para koymadı.
Bize koymadı.
Bak ama bir şey mesela çevir.
Ama dinar çok olduğu için de olabilir de.
Kanka bak bir şey diyeceğim.
Çevir koyacak bir para da. Çok koyacak.
Euro ile bakınca aslında euro harcayınca koyar ama dinar harcayınca olmuyor.
Mesela ben bugün 15 euro bile harcayamadım.
Şu an evet 20 euro bile harcamadım ve hala harcayacak 250 eurom var.
Bak 20 euro şu an kızlar 20 euro.
Arkadaşlar bir şey değil mi?
20 euro 873 lira.
75 milyar tane şey aldım ve sadece 185 lira ödemişim. Yani
Bye bye.